Merhaba değerli arkadaşlar, bir kimya dersine daha hoş geldiniz. Kimya dersinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pil türlerinde arkadaşlar devam edeceğiz. Pil türlerine bakalım arkadaşlar. Bir, alkali piller. Alkalin piller. Çinko ve MnO2 pilleridir. Nemli pasta olarak NaOH veya potasyum hidroksit kullanılır. Bu yüzden alkali yani şarj edilemez pil denir arkadaşlar. Fotoğraf makineleri, oyuncaklar, kameralarda kullanılır. Bu piller aynı zamanda Leclanche pili olarak bilinir. İkinci pilimiz ise civa pili arkadaşlar. Civa pili çinko katısı anot, gümüş civa oksit katot işlevi görür arkadaşlar burada. Kuru pillere göre kapasitesi daha büyük ve ömrü uzundur arkadaşlar. Tıpta ve elektronikte ne yaparız arkadaşlar? Bu tip pilleri biz kullanırız. Bir diğer pil türümüz ise arkadaşlar katı hal lityum pili. Katı hal lityum pili arkadaşlar şarj edilebilir pillerdir. Telefonlar gibi arkadaşlar, cep telefonlarımız gibi. Onların bataryalarını yapabiliyoruz? Şarj edebiliyoruz. Cep telefonlarında, bilgisayarlarda, kameralarda ne yapılır arkadaşlar? Kullanılır. Bir diğer pil türümüz ise kurşunlu akümülatör. Otomobillerde yüksek ve uzun ömürlü kapasite isteyen cihazlarda kullanılır. Tersindedir. Defalarca şarj edilebilir arkadaşlar. Anot kurşun plakaları, katot kurşun oksit plakasıdır. Elektrolit olarak H2SO4 yani sülfürik asit kullanılır arkadaşlar. Arabalarda akü sıvısı olarak da sülfürik asidi kullanıyoruz arkadaşlar. Peki bu pilin tepkimeleri nelerdir? Kurşun sülfatla tepkimesinden kurşun sülfat artı 2 elektron verdi. Burada kurşun oksit sülfatla tepkimesinden 4 hidrojen alarak 2 elektron vererek ne yaptı? Kurşun sülfat ve suyu oluşturmuş oldu arkadaşlar. Peki net tepkimemiz ne olacak? Net tepkimemizde hemen yok etme metodunu kullanacağız arkadaşlar. Gidecek. Kurşun sülfat <clears throat> artı H2SO4, ondan sonra 2 tane kurşun sülfat artı H2O şeklinde çıkacaktır. Peki E pilimiz ise 2 volt olacaktır arkadaşlar. Beşinci pil türümüz ise arkadaşlar yakıt pilleri. Yakıt pilleri H2 gazı kullanılarak elde edilen pillerdir. Yakıt olduğu sürece elektrik üretilir. En yaygın olanı H2 ve O2 pilidir. Uzay araçlarında kullanılır arkadaşlar.
Bu pilin tepkimelerine bakalım arkadaşlar. H2 hidroksit iyonu ile tepkimeye girerek suyu oluşturdu. Oksijen suyla tepkimeye girerek OH iyonu vermiş oldu arkadaşlar. Şimdi ne tepkimemiz ise 2 tane H2 oksijene tepkimesinden H2O sıvısının oluşmasıdır arkadaşlar. Gelelim elektrolize arkadaşlar. Elektroliz, elektrik enerjisi yardımı ile bileşiklerin parçalanarak serbest hallerine dönüştürülmesi işlemidir. İstemsiz bir olayın elektrik enerjisi ile istemli hale getirilmesidir. Sanayide genellikle kaplamacılıkta kullanılır arkadaşlar. Elektroliz genellikle tek hücrede gerçekleştirilir. Güç kaynağının artı kutbuna anot, eksi kutbuna katot diyoruz arkadaşlar. Anotta anyonlar yükseltgenerek, katotta ise katyonlar indirgenerek serbest hale gelir arkadaşlar. Şemamıza bakalım arkadaşlar. Anot artı, katot eksi demiştik. Şimdi pil hücresinde sodyum iyonu ve klor iyonu mevcut. Sodyum klorür eriğimiz elimizde arkadaşlar. Sodyum klorür, sodyum ve klor iyonlar şeklinde parçalanacak. Anotumuz neydi? Klor olan. Klor çünkü artı şekle geçecek. Katot ise eksi şekle geçecek. İki tane klorumuz klor 2 gazına dönüştü. Sodyum artı iyonumuz bir elektron vererek sodyum katına dönüşmüş oldu arkadaşlar. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Alüminyum florür AlF3 eriğinin anot ve katot tepkimelerini yazınız diyor. AlF3 alüminyum artı 3 tane de flor çıkmak zorunda arkadaşlar. Flor eksi, alüminyum artı yüklüdür. 2 tane flor sıvısı flor 2 gazı artı 2 elektron vermek zorunda. Veya 3 tane flor 3 bölü 2 şeklinde florumuz olacak ki 3 flor girsin 3 tane elektron vermiş olsun. Katotumuz ise alüminyum artı 3 iyonu 3 elektron vererek ne oldu? Alüminyuma dönüşmüş oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim Faraday yasalarına arkadaşlar. Faraday yasalarında elektrolizde açığa çıkan madde miktarını devreden geçen elektrik yükü ile doğru orantılıdır. Açığa çıkan madde miktarının devreden geçen elektrik yükü ile doğru orantılı olduğunu bilelim arkadaşlar. 1 Faraday 1 mol elektrona eşittir. 1 Faraday 96.500 kulomb eder arkadaşlar. Burada formülümüz Q eşittir I çarpı T'dir arkadaşlar. Yani elektrik yükü eşittir akım şiddeti çarpı zamandır. Q elektrik yükü kulomb şeklinde alınacak. I akım şiddeti amperdir. T ise arkadaşlar zaman saniye olarak bilinir arkadaşlar.
Şimdi ikinci maddemizde seri bağlı elektroliz kaplarında açığa çıkan maddelerin eşdeğer gram sayıları eşittir. Eşdeğer gram sayısı nedir? N çarpı Z. N mol sayısıdır arkadaşlar. Z ise tesir değerlidir. Asit bazlardan bildiğimiz gibi vermiş oldukları baz ise OH iyon sayısıdır. Asit ise vermiş oldukları hidrojen iyon sayısıdır. Şimdi burada bakalım arkadaşlar. İyon sayısıdır, yani iyon yükü bir nevi bizim tesir değerlememiz. X artı 2'ninki ve Y artı 3'ünki mevcut arkadaşlar. O bizim formülümüz N çarpı Z. O zaman Nx çarpı Zx eşittir Ny çarpı Zy şeklinde olacaktır. Örneğimize bakalım arkadaşlar. 0,6 Faraday elektrik yükü ile magnezyum klorür sıvısı elektroliz ediliyor. Buna göre anot ve katot tepkimelerini yazınız. Katotta kaç gram madde açığa çıkar? Anotta normal koşullarda kaç litre gaz oluşur? Magnezyumun MA'sı da 24. Arkadaşlar normal koşullarda dediği zaman N eşittir V bölü 22.4'ü kullanıyorduk. Gram dediği zaman N eşittir M bölü MA'yı kullanıyorduk. Şimdi bunların çözümlerine bakalım. A şıkkında bize diyor ki anot ve katot tepkimelerini yazın. Hemen katot yazın. Magnezyum artı 2 iyon 2 elektron verdi. Magnezyuma dönüştü. Anot 2 tane klor, klor ve 2 elektron şeklinde oluştu. Peki bize başta 0,6 Faradaylık demişti. Faradaylık demişti. 0,6 Faraday neye eşit arkadaşlar? 0,6 mol elektrona eşittir. Şimdi 2 elektron verdi. 0,6 2 elektrona 0,6 elektron, yani elektron sayısını verdiği için 0,6 elektron ise 1'e 0,3 mol elektron gelir. Şuradaki elektrona yine aynı şekilde 0,6. Bir elektron tek de olsa arkadaşlar 0,6 elektronlara eşittir. <coughs> Mol elektronlara eşittir. Yine 1'e 0,3 gelecektir. Bu oranlamayı yaptıktan sonra arkadaşlar gerisi işlemlerimize bakalım. B şıkkında diyordu katotta kaç gram madde açığa çıkar? Katotumuz ne arkadaşlar? Magnezyum olan. Bir magnezyum kaç gramdı? 24 gramdı. 1 mol magnezyum 24 gram ise 0,3 mol magnezyumumuz kaç gramdır diyoruz. İçler dışlar çarpımından 7,2 gram magnezyum diyoruz arkadaşlar. C şıkkında ise arkadaşlar anottan normal koşullarda kaç litre gaz oluşur demişti. Anota bakıyorum. Klor gazı lazım bana. Kloru kaç vermiş? 0,3 vermişiz arkadaşlar. O zaman 1 mol gazımız normal koşullarda 22,4 litreydi. O zaman 0,3 molümüz kaç litre hacim kaplar diyoruz. İçler dışlar çarpımından 6,72 litre hacim kaplar diyoruz arkadaşlar.
Erimiş alüminyum florür bileşiği 4825 amperlik bir akım ile 100 saniyede elektroliz ediliyor. Anot ve katot tepkimelerini yazmamızı istiyorlar. Katotta kaç gram alüminyum açığa çıkar? Anotta normal koşullarda kaç litre flor gazı oluşur diyor arkadaşlar. Çözümlerimize bakalım arkadaşlar. Şimdi bize ilk başta dediği erimiş alüminyum florür bileşiği 4825 amperlik akım ile 100 saniyede elektroliz ediliyor. Bizim anot ve katot tepkimelerini yazınız diyor. Önce biz bir kaç mol elektron geçtiğine bakalım arkadaşlar. Şimdi Q eşittir I çarpı T'den, yani akım şiddeti çarpı zamandan 4825 amper çarpı 100 saniyede demişti. 482.500 kulomb eder arkadaşlar. Peki bir Faraday'ımız 96.500 kulomb olduğuna göre 482.500 kulombumuz kaç Faraday eder arkadaşlar? 5 Faraday eder. 5 Faraday'ımız da 5 mol elektron eder arkadaşlar. Anot tepkimemiz 2 tane flor, flor artı 2 elektron şeklinde. Katotumuz da alüminyum artı 3 artı 3 elektron Al katısı şeklinde olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Burada 5 mol bulduk elektronumuzu. 5 mol elektron bulduk. 2'ye 5 molsa 1'e 2,5 moldur. Elektron şeyleri de eşittir arkadaşlar. 2, 3 olduğuna bakmayın. Şurası da 5 mol elektron içerir. 3'e 5 ise 1'e 5 bölü 3 şeklinde olacaktır. Peki B şıkkında bize diyor ki katotta kaç gram alüminyum açığa çıkar? 1 mol alüminyum 27 gram ise 5 bölü 3 mol alüminyum kaç gramdır? 45 gram alüminyum açığa çıkar. C şıkkında ise arkadaşlar normal koşullarda kaç gram alüminyum açığa çıkar diyor bize. Normal koşullarda 1 mol gaz 22.4 litredir. 2,5 mol gazımız kaç litredir? Oradan da x'imiz eşittir 56 litre olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki dersimize soru çözümüyle devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.